bir yirmi güncellemesi sona eriyor. Kararsız duygular arasında kaldım açıkçası. Bitmesini istiyordum ama bitmesi biraz kötü oldu da diyebilirim. bir on dokuzda tam geçen sene bu aralarda bitmişti ve ondan sonra iki ay boyunca hiç güncelleme gelmedi. Umarım bir iki ayımız daha güncellemesiz geçmez. Ama bir Pırıl yirmi üç W on sekiz A'dan daha büyük. İsterseniz hemen tanıtmaya başlayayım. İlk olarak kill komutuyla alakalı bir yenilik gelmiş. Evet, eskiden kill komutunu yazdığımızda dünyadan aşağı düştü ölüm mesajını alıyorduk ama yeni bir ölüm mesajı eklenmiş. Artık öldürüldü, yani was killed, yani bu çevrilecek, Kırmacalı öldürüldü yazacak mesela burada. Bu şekilde. Yani biz alışmıştık. <laughs> Niye böyle yaptık? Şu was killed yerine işte aşağıdaki yazacak. Gördüğünüz bu öldürüldü mesajı. Yani arka arkaya iki kere yazmazsa iyidir. Ve Bedrock sürümünden kıskandığımız bir özellik, renkli yatakların boyanamaması. Evet. Eskiden sadece ve sadece beyaz yataklar boyanabiliyordu. Ve bir yatağı istemediğimiz bir renkte yaparsak veya sonradan fikir değiştirirsek maalesef yeni bir yatak yapmak zorunda kalıyorduk. Ee, bu da koyun katliamı ama her nasılsa Java'daki özellikleri Bedrock'a eklemeye çalışıyorlar. Bedrock'taki özellikleri de Java'ya eklemeye çalışıyorlar. Sadece Wikipedia'da biz yazmıyoruz dostum. Sonunda renkli yatakları da başka bir renge boyayabiliyoruz. Ben böyle kırmızıyı beğenmedim mi mor yapabilirim. Moru da mı beğenmedim kahverengi yapabilirim. Kahverengiyi beğenmedim açık mavi. Açık mavi beğenmedim siyah. Siyah beğenmedim gri. Bu şekilde herhangi bir renge boyayabilirim. Ve en sonunda turuncuyu mu sevdim? Evet. Ama gerçek alfalar kırmızı yatak kullanır. Bunu hepimiz biliyoruz. Her neyse, o zaman sonraki Pırıl List'te görüşmek üzere. Ee, yeni video gelecek. <laughs> Yeni, çok yakında yeni video gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.